Mal varlıklarına el konuldu efendim. Mal varlıklarına el konuldu. Kimlerin? Aralarında tanıdığınız isimler de var. E, Firari Zekeriya Öz, Tarık Toros, Abdülkerim Balcı'nın da yer aldığı FETÖ üyesi dört yüz elli dört, P K K K C K üyesi yüz sekiz, e, yüz sekiz kişi, dini istismar eden terör örgütlerine üye yüz on dokuz. Bu, bu nasıl bir şeymiş? Sol terör örgütlerine üye seksen dokuz kişinin mal varlıkları donduruldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kararı resmi gazetede yayınlandı. Buna göre FETÖ, P, P D Y, P K K, K C K, dini istismar eden terör örgütleri ile sol terör örgütü mensubunun e, toplam yedi yüz yetmiş kişinin Türkiye'de bulunan mal varlıkları donduruldu. Mal varlıkları dondurulan dört yüz elli dört FETÖ üyesi arasında darbe girişimini yöneten sivil imamlardan Adil Öksüz'ün ismi öne çıktı. Listede söz konusu örgüt üyesi Adem Yavuz Arslan, Atalay Candelen ve Cevheri Güven, Fikret Seçen, Osman Şimşek, Sait Sefa, Sevgi Akarçeşme, Tarık Toros, Tuncay Opçin ve Zekeriya Öz gibi firari isimler yer aldı. FETÖ P D Y ile bağlantılı Niagara, e, Niagara Vakfı'nın da mal varlıkları donduruldu. Selahattin Demirtaş'ın kardeşi isimler arasında P K K K C K terör örgütünden yüz sekiz kişinin mal varlıkları dondurulurken eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın kardeşi Nurettin Demirtaş listede yer alan isimlerden oldu. Ayrıca D K P C, M K P, M L K P, T K P, M L vesaire diğer e, sol terör örgütleri e, üyesi seksen dokuz kişinin de mal varlıkları dondurulmuş durumda. Listeyi görüyorsunuz. Uzunca bir liste var ama ne kadarlık bir mal varlığına el konulduğuna dair bir bilgi açıklanmamış. Ona da bakarız.